Ne yapıyorsun lan?
Normalde botlarla vs atmam ama.
Bu kadar. Ne yapıyorsun lan dedik?
Sen ne yapıyorsun lan bot? Normalde botlarla vs atmıyorum.
Ya bırak.
Lan bırak.
Oğlum abinden düzgün konuş. Bak düzgün konuş dedim sana.
Lan ha yavşak.
Bak şimdi. Hızlı koşmayı aç. Ben seni vurmaya çalışacağım, tamam mı?
Sonra Bozi'ye göndereceksin değil mi?
He, uca atacağım sana.
Yok amına.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar bugün bir hileyle vs atacağız. Abi. <laughs> Çocukta hepsi var bak, hepsi hepsi. Ama bu hile öyle hileler değil arkadaşlar. Bu gerçekten kibar pezevenkler. <laughs> Dur bir dakika bakayım.
Team match, let's go.
Oğlum.
Hileni kapat vs atacağız hadi.
<laughs>
Hileni kapat, hileni vs atacağız hadi geçiyorum. Kapat hileyi ha, tamam mı?
Kapat kapat. Dur. <laughs> Hızlı koşma at.
Pink var lan, pink yok. Pink pink lan pink lan pink ne pink? Bot.
Koşsana bir koşsana. Onunu satayım. Dur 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 bak yarış yapacağız lan. Yarış yapacağız bak. Bak oradan bak şu.
Evet kanka bende pink var, sen kazanırsın.
Ha, hadi 1 2 amına koy. <laughs> Lan adam yetişti bana. <laughs>
Ne yapıyorsun lan bot?
Lan şerefsiz. Oha lan. Lan oğlum dur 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 dur. Bak senin base'e kadar <laughs> lan abine bak düzgün konuş dedim sana, hesabını anlatırım bak.
Lan pink var, pink pink. Ne diyorsun?
Ağzını sıçtım. Abine düzgün konuş bak sıçarım ağzına. <laughs> Aa vurdum lan, ne oldu lan, ne oldu lan, ne oldu lan, sus konuşma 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 abine.
Kapat lan hileyi, kapat lan hileyi, kapat lan hileyi.
Merhabalar.
Bak ama dur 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 dur. Dur dur dur.
Sen abinle nasıl konuşuyorsun lan?
Oğlum.
Ağzına falan bot.
<laughs> Oğlum dur dur dur. Bak bak.
Sayal hadi bak, mal mal sıkacağım, vur seni hadi.
Bak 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 dur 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 dur.
Vur hadi lan, vur hadi lan. Rezil olma bari hadi vur.
Dur dur dur. Zıplasana bir, zıplasana bir. Zıplasana bir. Allah rızası için zıpla. Zıplasana bir.
Ne lan?
Zıplasana bir, yukarı zıplasana.
Oğlum o zıpla bak, oğlum o bak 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 böyle yapıyor onu. Geliyorum buraya. Yırmıklıyorum.
Arkadaşlar ben gidiyorum, hakkınızı helal edin.
Bot.
Killing spree for the red team!
<laughs> Oğlum.
Expired!
Bak gördün mü? Abine konuşuyorsa ağzına vururum.
Niye vuruyorsun lan bot?
Abine düzgün konuş. Abine düzgün konuş dedim sana. <laughs> Ban mı yedin lan yoksa? Oğlum ben sana demedim lan. Oğlum ban mı yedin lan yoksa? <laughs> Çocuk cici. Oğlum ne oldu lan çocuğa? <laughs> Bir video çekeyim dedim anasını, çocuk gitti. Oğlum korktun mu lan yoksa?
Lan bot.
Niye korktun lan? Niye kuyut atıyorsun lan? Oğlum biz adamı böyle kuyut attırırız, anladın mı? Abine düzgün konuş.
Abinle yayından nasıl konuşuyorsun lan sen abinle? Korktu morktu.
<laughs> Sen abine düzgün konuş, ben anlatırım bak dedim.
En sonda öyle bir vurdun ki ama internet gitti internet.
Düşün bak <laughs> adamın aklını alırız bak.
Bir vurdun lan öyle. Link at bana değil. Kullandığın hilenin linkini at bana.
TikTok videosu çekeceğim senden, gel. Dur lan oda kartım kalmadı lan galiba. Dur bakayım ya.
Bir bot için oda kullanmak istemiyorum ben. Sen kur.
Abi oda kur abi. Oğlum lan hilede bile oda kartı var lan. <laughs> Bizde yok.
Bakayım kaç tane var?
Hilede bir de bir dakika buraya kurumuş boğazımı koyacağım. Dur lan dur lan. Bir dakika.
16 tane var.
Bak şimdi gene aynı şey diyeceğim bak. Bende var diyeceğim. Tamam mı? Ben şimdi diyeceğim şimdi bende oda kartı yok diyeceğim. Sen de diyeceğim, sen de diyeceksin bende var. Ben de buraya kurumuş boğazımı koyacağım, tamam mı?
Tamam.
Dur lan oda kartım kalmadı lan galiba. Dur bakayım ya.
Bende var galiba, bakayım bir. Bende var da kullanmak istemiyorum.
Ne koyayım ben.
Bir bot için o da kullanmak istemiyorum ben.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında onlar. Bir gün beni
<laughs> Abi nasıl vurabiliyorsun lan sen?
Bot. Bot.
<laughs> Ağzına s**.
AVM vuruşuydu, gördün mü?
Ya siktir. <laughs> AVM vuruşu pezevenk AVM vuruşu lan. Oğlum.
Lan bari bir kurşun at lan. Bir kurşun lan, bir kurşun.
Bak dur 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 atacağım lan.
Ama bak olmuyor böyle ha, bir kurşun ya.
Görmeyi kapat şerefsiz.
Sayı vereceğim lan. YouTube'a video açsın hadi.
Oğlum.
Vur lan vur hadi.
<laughs>
Vur lan.
Oğlum sen <laughs> etrafında dönen bir hızlı hızlı dönen. Lan ben arkamı dönen adam.
Pink pink.
Ya s*** bin yere. <laughs>
Lan pink diyorum.
Benim ne kadar mermim var gözüküyor mu silahta?
Oğlum sen abine inanmıyorsun lan. Sen abine inanmıyor musun?
<laughs> Bak mermim gözüküyor mu şu an? Mermim gözüküyor mu? Bir dakika. Bak şimdi sıktığım silah mermisi gözüküyor mu sende?
Gözüküyor.
Mesela şimdi gözüküyor mu? <laughs>
Reloading!
Dur. Siktim ben. Kolsuz pezevenk. Bak oradan bile vuramıyorum. Lan ağzına sıçayım. İnsan artık oradan.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
<laughs> Ay lan insana oradan. Ne yaptın artık? <laughs> Peygamberlerini mi ilan ettin pezevenk? <laughs> Yine artık oradan. <laughs> Aa öldü. <laughs> Çakarım ben ona bak. Bak.
Lan kamper.
Şerefsiz.
Kamper.
Lan.
Lan ya.
<laughs> Ne oldu lan oğlum, yat aşağı yat aşağı, böyle böyle konuşma abinden bak ağzına sıçacağım. <laughs>
Lan sen abiyle nasıl konuşuyorsun lan, yat aşağı falan?
Ay haydi.
Oo.
Yerler yerler yerler.
Kapat lan hileyi.
<laughs>
Bilerek sayı veriyorum ha. Yoksa yani şey yapma. Bak.
Ya bırak.
Helal lan sana.
Bak bak osurgan oduna bir şey yapacağım. Bak osurgan otuna bir şey atacağım. Video atacağım onu atsın diye. Bak burada osurgan oduna şey yapacağız.
Ne yapayım?
Bak atla zıpla zıpla. Zıplayıp da vur beni. Ben de böyle tepki vereceğim.
Zıplayıp mı vurayım?
Aynen.
Niye kurgu videosu çekiyorlar?
Dur. Lan oğlum
Sen niye kurgu videosu çekiyorsun?
ekmek parası kardeşimize ekmek parası kazandıracağız. Gel şimdi bak ben diyeceğim şimdi
He. O zaman bir sonraki ay benim hile paramı karşılar.
Oğlum kaç para veriyorsun lan?
Sence kaç para veriyorum? Dur.
He, 500 TL veriyorsundur rahat.
Yok be. Biraz daha in. Çok az in.
400.
Aynen. 400. Sen de mi açacaksın yoksa?
Gel. He, ben de açacağım. Oğlum
Niye kullanıyorsun lan hile bot? Milletin aklına niye giriyorsun bot?
Ben diyeceğim şimdi arkadaşlar, bir kardeşimden vs atacağım. Brawl Pass için. Sen de böyle zıplayarak vuracağım beni. Ne haber gençler? Arkadaşlar bir kardeşimden vs yapacağız. <laughs> Brawl Pass için değil. Araba için değil. Uçak parası değil. Ne oldu lan orada? <laughs>
Ne bileyim abi.
Ha güzel oldu, güzel oldu. <laughs>
Killing spree for the red team!
Ağzına sıçarım bu veleti şimdi. <laughs> Lan. <laughs> Osurgan Hatun'a buradan selamlar gerçekten. <laughs> Bak. Şerefsiz duvar arkasından vurma bari. Bomba. Aa, bana bomba atacak. Lan.
Red team victory.
Evet kat.
<laughs> Ne oldu lan?
Lan bot niye kaçıyorsun lan?
<laughs> Korktun mu lan? Oğlum korktun mu lan? Doğru söyle lan. Korkuyor mu lan?
Oğlum sen çıktın ya bot.
Ha, ben çıkmadım oğlum. Sen kaçtın benden.
Kim çıktı o zaman? Lan yalan konuşma lan.
Ha, bilmiyorum. Sen çıktın oğlum. <laughs>